Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, yeni bir e, şirket daha, daha doğrusu Vakıf Faktoring'de halka arz olacak. Halka arz taslak izahnameye göre sizlere bilgileri aktarıyor olacağız. Vakıf Faktoring arkadaşlar. E, şöyle bir bakalım biz kimiz? bin dokuz yüz doksan yılında Türkiye'de ilk kez faktoring sektörünü kurmak amacıyla bir araya gelen pek çok sayıda kuruluştan biri olan Türkiye Vakıflar Bankası, daha sonra Güneş Sigorta, Vakıf Finansal Kiralama, Vakıf Bank e, diye devam ediyor. Tescil edilmiştir. Güçlü sermaye yapısı, dinamik kadrosu vesaire. Şirketimiz büyük hissedar olan ülkemizin önde gelen bankalarından Vakıfbank, bireysel ve kurumsal müşterilerine ülke çapına yayılan dokuz yüzün üzerinde şubenin yanı sıra ileri teknolojiyle desteklenen alternatif dağıtım kanalları aracılığıyla hizmet sunuyor. Vakıfbank'ın A B D, New York ve Kuzey Irak Erbil şubelerinin yanı sıra bir de Bahreyn'de Kıyı Bankacılığı şubesi vardır. Ayrıca Avusturya'da Vakıfbank e, International A G Viyana şubesi ve Almanya'da Köln şubesi, K K T C'de tasfiye halinde e, Kıbrıs'ta iştirakleri bulunmaktadır diyor. Türkiye'de sektörün öncü kuruluşlarından biri olan Vakıf Faktoring her geçen gün sizlerle büyümek ve gelişmektedir. Yani bir e, nasıl diyelim alacak ya faktoring türlerine de bakalım. Şöyle söyleyelim. Vakıf faktoring nedir? E, diyor ki mal veya hizmet bilmeyenler için aktarıyoruz. E, mal veya hizmet satışından doğmuş veya doğacak alacakların temlik alarak firmalara finansman, tahsilat ve garanti hizmetlerine birlikte veya ayrı ayrı sunulduğu ayrı ayrı sunulduğu bir finansman hizmettir. Faktörün bir alacak yönetim ve ticaret finansmanıdır. Hani böyle diyorlar ya işte borcu var, faktoring şirketlerine devredildi vesaire. Sizin bir borcunuz varsa işte garanti, tahsilat ve finansman olarak üçe ayrılıyor. Garanti, fatura borçlusunun alacağı ödememe riskinin belirli şartlar dahilinde finansal kuruluş tarafından üstlenilmesi. Tahsilat, alacak hesaplarının ve kayıtlarının tutulması ve tahsilatın takibi, finansmanda ticari alacakların vadesi beklemeden firmaların ihtiyaçlarına göre ön ödeme, ön ödeme yapılması, nakde çevrilmesidir. Bir faktoring, e, vakıf faktoring arkadaşlar. Şöyle halka arz izahnamesine de bakalım. Konsorsiyum lideri Vakıf Yatırım, halka açıklığı yüzde yirmi beş, lot sayısı iki yüz yirmi beş milyon lotu var. Bireysele eşit dağıtım olacak. Halka arz geliri ve kullanım yerinde faktoring işlemlerinin finansmanı, o da yüzde yüzünü kullanacak. Önemli taahhütlerde bir yıl ihraççı ve bir yıl ortakların satmama taahhütü plan, e, bulunuyor. Fiyat istikrarı planlanmıyor arkadaşlar. E, sermaye artırımında elli milyon lot, ortak satışı yüz yedi milyon küsür Türkiye Vakıflar Bankası, ortak satışından yirmi bir milyon küsür Vakıfbank Personeli Özel Sosyal Güvenlik Hizmetleri Vakfı. E, diğer bir ortak satış Vakıf Finansal Kiralamada otuz iki milyon küsür. Diğeri de Vakıf Pazarlama Sanayi on üç milyon küsür.
e, olmak üzere toplamda iki yüz milyon, iki yüz yirmi beş milyon lot var arkadaşlar. Finansal tablolarına baktığımızda iki bin yirmi ikide iki nokta dört milyar T L iken iki bin yirmi üçte sekiz nokta altı milyar T L'ye yükselmiş ve iki bin yirmi dördün ilk altısında ise altı nokta dokuz milyar, yani iki bin yirmi üçten de daha fazla, e, olacağı göz önüne geliyor. Brüt kârda ise yedi yüz otuz altı nokta beş milyon T L'den iki nokta bir milyar T L'ye yükselmiş ve iki bin yirmi dört altıda da bir nokta bir milyar T L'de şu anda. Burada da, e, iki bin yirmi üçü geçecek diye gözüküyor. Yani şöyle düşünmekte fay-, düşünebiliriz. Bu bir, e, vakıf faktoring, yani alacakları işte hani devrediyor vesaire. E, tabii ki de karlı olacaktır. Tabii alamama gibi riskleri de vardır. E, faktoring şirketleri pek beğenilmiyor, pek sevilmiyor ama enteresan bir halka arz bizi bekliyor diyebiliriz. Bakalım ne zaman halka arz olacak? Tabii ki halka arz olmadan önce de bir S P K'ya birinin atanmasını bekliyoruz. E, halka arz uzun bir süre oldu. Yanılmıyorsam üç hafta gibi bir süre oldu. Halka arz henüz daha gelmedi. Umarım, e, bu hafta içerisinde bir değişiklik olur da halka arz gelir. Biz de şöyle birazcık kendimize geliriz. Evet, bol kazançlar hepinize. Kendinize iyi bakın. Abone olmadıysanız aşağıdaki butondan abone olarak bize destek verirseniz seviniriz. Hoşça kalın dostlar.